Hem profesyonellerin hem de amatör kullanıcıların tercih edebileceği yüksek kaliteli ses deneyimi sunan bir ses kartı mı arıyorsunuz? İçerik üreticileri, yayıncılar ve müzik prodüktörleri için fiyat performansta üst düzey olan bir ürünümüz var. Maono Pro Studio 22 ses kartı. Maono PS22 kompakt ve taşınabilir tasarımıyla dikkat çekiyor. Şık ve minimal bir görünüm sunarken kullanım kolaylığı da sağlıyor. Üzerinde yer alan USB-C Type-C bağlantı noktası ile hızlı ve stabil bir bağlantı imkanı sunuyor. Ayrıca mikrofon, kulaklık ve enstrüman girişleri sayesinde çok yönlü bir kullanım da sağlıyor. Aynı anda iki birleşik, iki de sanal girişe sahip olabiliyorsunuz. Yani 4 farklı kaynaklı çalışma imkanı da sunabiliyor. PS22 24 bit 192 kHz çözünürlükte profesyonel ses kalitesi sunuyor. Cihazın en önemli özelliklerinden biri ise gerçek zamanlı ses efektleri ve monitörleme imkanı sunması. Üzerinde bulunan ses efektleri ile kayıtlarınıza anında eklemeler yapabilir ve farklı tonlarda sesler elde edebilirsiniz. Ayrıca monitörleme özelliği sayesinde kaydettiğiniz sesi gecikmesiz olarak da anında dinleyebilir ve ayarlamalarınızı hızlıca yapabilirsiniz. Bu da özellikle canlı yayınlar ve podcastler sırasında büyük bir avantaj sağlar. Tak ve çalıştır özelliği sayesinde herhangi bir sürücü yüklemenize gerek kalmadan cihazınızı bilgisayarınıza veya telefonunuza bağlayabilir, hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Kısacası Maono PS22 ses kaydı ve işleme konusunda ihtiyacınız olan tüm özellikleri kompakt bir yapıda sunan mükemmel bir ses kartı. Eğer siz de içeriklerinizi profesyonel bir seviyeye taşımak istiyorsanız Maono PS22'yi mutlaka denemelisiniz. Maono PS22 MediaCast'te.